Ben Ouanes ve Da Costa ikilisi. Ben Ouanes dokundu ve mücadeleye Kasımpaşalı oyuncular başladı değerli izleyiciler. Kasımpaşa'da şimdi Gökhan. Mamadou Fall nefis bir dokunuş. Mamadou Fall gole gidiyor. Mamadou Fall çekti soluna. Mamadou Fall ve gol! Nefis bir gol attı. Mamadou Fall. Kasımpaşa öne geçiyor. Corendon Alanyaspor karşısında. Yine attı golünü Alanya'ya. Yusuf aldı. Espinoza, Espinoza çaldı topu Yusuf'tan. Ortaya yaptı, Da Costa kafayı vurdu. Ve penaltı. Kasımpaşa penaltı kazandı değerli izleyiciler. İşaret geldi. Hajradinovic geldi topa. Hajradinovic ve gol! Top ağlarda Hajradinovic. Penaltıdan farkı ikiye çıkarıyor. Richard'ın pasında Vilhena şimdi. Vilhena kaleyi düşündü. Vilhena ve gol! Olağanüstü bir gol Vilhena. Çok uzaklardan avlıyor Yaniotis'i. Tonny Vilhena ile skor iki bire geldi değerli izleyiciler. Gökhan ağır kaldı biraz. Vilhena dokundu, kazandırdı Richard'a. Avantaja bıraktım diyor Halil Umut Meler. Vilhena'nın sakatlığı var yerde. Oyun devam ediyor. Aliti ortaladı. Cordova. Enes, kaleci Yaniotis. Enes'le beraberliğe yaklaştı Alanyaspor. Müthiş bir pozisyon. Yaniotis. Geçit vermedi.
Yusuf. Yusuf hata geldi Yusuf'tan, topu kaptı Espinoza. Kasımpaşa hata üçüncü gol için. Şimdi Da Costa. Da Costa direğe çarptı, dışarı gitti top. Müthiş bir pozisyon. Topun altına girdi. Ertuğrul'un üzerinden aşırttı Da Costa. Top üst direğe çarpıp dışarı gitti. İlk yarının son anlarında. Hadergjonaj. Cordova'yı düşündü. Nefis bir pas Cordova. Çevirdi ortaya. Uijo dokunamıyor. Kale önünde müthiş bir pozisyon. Alanyaspor Uijo'yla yararlanamadı pozisyondan. Ve bir hücum fırsatı şimdi. Mamadou Fall geniş alanı buldu. Mamadou Fall şimdi Aliti sıyrıldı Mamadou Fall. Ceza sahası çevirdi ortaya. Richard çok soğukkanlı. Hata geldi. Da Costa, kaleci Ertuğrul ve korner. Müthiş bir pozisyon. Kasımpaşa Da Costa ile yaklaştı üçüncü gol. Ertuğrul mükemmel kurtardı değerli izleyiciler. Devam ediyor oyun. Brekalo bıraktı. Hajradinovic sol kanatta hareketlendi. Şimdi Hajradinovic yaklaşıyor ceza sahasına. Pasında Gökhan aldı. Gökhan şutunu attı, direkten döndü top. Gökhan Gür'le yaklaştı gole Kasımpaşa. Hajradinovic'le atak devam ediyor. Yerden çıkarıyor ve top ağlarda gol. Az önce oyuna girdi Can Keleş. Evet, izle önerisi geldi değerli izleyiciler. Avusturyalı video yardımcı hakem Julian Weinberger monitöre çağırdı Halil Umut Meler'i. İnceledi Halil Umut Meler ve iptal etti. Elle oynama kararı geldi. Rodriguez. Riskli bir pas. Top kaybı geldi. Janvier şimdi. Janvier'in pası, gol pozisyonu. Cordova ve Rodriguez. İyi vuramadı Cordova. Vilhena. Top kaybı geldi Vilhena'dan. Brekalo'nun pasında Mamadou Fall gole gidiyor karşı karşıya. Mamadou Fall sıyrılamadı, Ertuğrul bırakmadı. Can ara pasını verdi Mamadou Fall. Ertuğrul bir kez daha. Vilhena orta geldi. Richard vuramadı. Uijo sektirdi. Boşta kaldı, Janvier vurdu, savunmadan döndü top. Mamadou Fall'den önce Lima'nın müdahalesi var. Evet, son düdük geldi. Maç bitti. üç puan Kasımpaşa'nın değerli izleyiciler. Maçın sonucu Kasımpaşa iki, Corendon Alanyaspor bir değerli izleyiciler.